Malazgirt kahramanı Sultan Alparslan'ın oğlu Melikşah'ın ölümü üzerine Büyük Selçuklu Devleti'nde iç karışıklıklar baş gösterdi. Selçuklu taht varislerinin kendi aralarında savaşta olduğu bir dönemde Haçlılar Anadolu Selçuklularının elinden İznik'i alarak Suriye'ye doğru ilerlediler ve Antakya, Urfa, Trablus ve Kudüs krallıklarını kurdular. Özellikle bin doksan dokuz yılında Kudüs'ün ele geçirildiği sırada Haçlılar şehirdeki Müslümanları katlettiler. Kudüs'ün işgalinden onlarca yıl geçmiş, Büyük Selçuklu Devleti çökerek yerini irili ufaklı devletlere bırakmıştı. bin yüz otuz sekiz yılında Necmettin Eyyub'un oğlu olarak dünyaya gelen Selahaddin Eyyubi, genç yaşlarında askeri alandan çok dini, matematik ve geometri konularında ilim alarak eğitimini tamamladı. Askeri alanda da çok başarılı olan Selahaddin Eyyubi, Mısır'a üç kez sefer yaparak burayı Haçlıların elinden kurtardı ve bin yüz yetmiş bir yılında Şii Fatimi Devleti'ni ele geçirerek burada tek yönetici olarak kaldı. Mısır'da bundan böyle Şiiliğin yerini Sünniliğin aldığını ilan etti. Selahaddin Eyyubi, Nurettin Mahmud Zengi'ye hayatı boyunca bağlı kaldı. Fakat Nurettin'in bin yüz yetmiş dört yılında vefat etmesiyle durum değişti. Selahaddin Eyyubi kendi bağımsızlığını ilan ederek Eyyubi Devleti'ni kurdu. Mısır'da Kahire'de sultanlığını ilan eden Selahaddin Eyyubi, Şam ileri gelenleri tarafından şehre davet edildi. Kardeşi El Melik El Adil'i Kahire'de saltanat naibi olarak bıraktıktan sonra Şam'a ilerledi. Kendisi burada karşılandı. Şehrin ileri gelenleri ve ordusu Selahaddin'e tabi oldu. yirmi dokuz Ekim bin yüz yetmiş dört günü Şam Eyyubi Devleti'ne bağlandı. İslam dünyasındaki iki başlılık halinde olan hilafet makamını Sünni halifeye El Melik El Salih'e bağlılık arz ederek Müslümanların tek bir halifeye bağlanmasını sağlayan Selahaddin, halife tarafından resmen tanındı. Bir anda Müslümanların umudu haline geldi.
Kardeşi Tuğtekin'i Şam Kalesi kumandanı tayin ederek Frankler ve Haşhaşiler ile işbirliği yapan Haleplilerin üzerine gitmeyi uygun gördü. Ve Şam'dan hareket ile dokuz Aralık bin yüz yetmiş dört günü Humus üzerine yürüdü ve on bir Aralık'ta şehre girdi. Yoluna devam ederek yirmi sekiz Aralık'ta Hama'yı da aldı. Hama'dan hareketle Halep'i kuşattı. Halepliler müttefikleri Frankler ve Haşhaşilerden yardım istediler. Üç Haşhaşi fedaisi Selahaddin Eyyubi'ye saldırmadan önce yakalanarak öldürüldü. Halep kuşatması devam ederken Trablus Kontu üçüncü Raymond'un Humus'u kuşatmak üzere olduğunu öğrenince Selahaddin kuşatmayı kaldırarak Humus üzerine yürüdü ve Haçlılar buradan çekildiler. Selahaddin'in Halep'ten uzaklaşmasını fırsat bilen Halep ve Musullular ordu toplayarak Selahaddin'in üzerine yürüdüler. Ancak bu sırada Kahire'den sultana takviye birlik gelmişti. Selahaddin bu birlikleri ordusuna kattıktan sonra Halep ve Musul ordularını yenmeyi başardı ve Şam'a muzaffer olarak döndü. yirmi iki Temmuz bin yüz yetmiş beşte Frenkler ile Selahaddin Eyyubi sulh anlaşması imzaladı. Halep ve Musullular Artuklulardan da yardım aldılar. yirmi bin kişilik bir kuvvet oluşturarak Selahaddin'in üzerine yürüdüler. Selahaddin Eyyubi ise yedi bin kişilik bir kuvvet ile bunların üzerine yürüdü ve meydan muharebesini kazanmaya muvaffak oldu. Selahaddin orduları ile Halep civarındaki kaleleri ve en önemlisi Menbiç'i de ele geçirdikten sonra yirmi beş Haziran bin yüz yetmiş altıda Halep'i ikinci kez kuşattı. Ancak bu kuşatmalar sırasında Selahaddin defalarca Haşhaşi fedaileri tarafından suikast girişimine uğradı. Hatta bir defasında neredeyse öldürülecekti. Yanağından bıçak yarası alarak Haşhaşi'yi öldürdü. Halep kuşatması uzun sürünce sulh yoluna gidildi. Bu sulhun içine Anadolu Selçuklular, Artuklular ve Musullular da dahil edildi. Eğer Selahaddin Frenklere karşı sefere çıkarsa bu devletler de Selahaddin'e yardım etme sözü verildi ve anlaşmayı halife de tasdik etti. Halep ve Azza Kalesi İsmail'in kontrolüne bırakıldı.
Sultan Selahaddin Eyyubi Kahire'ye döndüğünde bir müddet devlet işleri ve imarlar ile uğraştı. Ancak bu sırada Selahaddin'e gelen elçileri Frankler yolda esir edince Selahaddin Haçlılar üzerine sefere çıkmaya karar verdi. Sultan yirmi üç Kasım bin yüz yetmiş yedi'de Filistin içlerine kadar ilerledi ve Askalan'ı kuşattı. Düşmandan eser yoktu. Eyyubi askerleri dağılarak civar yerleşkelere saldırdı ve Haçlılardan ganimet topladı. Bu sırada Remne yakınlarında bir nehirden karşıya geçerken Kral dördüncü Baldwin ve Reynald de Chatillon kumandasındaki Haçlı şövalyelerinin saldırısına uğradı. Askerlerin bir kısmı zırhsız ve hazırlıksızdı. İki ordu çarpışmaya girdi. Bu vuruşmalar sırasında Selahaddin Eyyubi'nin oğlu Ahmet şehit düştü. Akşama kadar muharebe devam etti. Selahaddin Eyyubi ve ordusu geri çekildi ve Remle Savaşı'nı Eyyubiler kaybetti. İki tarafta oldukça zayiat verdi. Ancak düşmanın sayıca zayiatı daha fazlaydı. Sultan Kahire'ye döndü. Sultan Selahaddin Eyyubi, Remle yenilgisinin yaralarını kısa sürede kapattı. Haçlılar sürekli sınır kale ve şehirlerini tacize devam ettiler. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi Şam'a geldi. Onun buraya gelişiyle Haçlılar yeniden savunma moduna çekildiler. Anadolu Selçuklu Devleti ile Eyyubi Devleti bir müddet bazı konular üzerine münakaşa ederek anlaşmaya vardılar. Sultan Selahaddin buradan Çukurova bölgesinde hüküm süren Kilikya Ermeni Krallığı üzerine gitti. Ermeniler sulh istedi. Ermeni Krallığı ile anlaşan Selahaddin Eyyubi Şam'a, bir müddet sonra da Kahire'ye döndü. Halep sahibi İsmail öldü ve yerine Musul Atabeyi İzzettin geçti. Selahaddin buna engel olmaya çalıştıysa da başarılı olamayınca büyük bir ordu ile Mısır'dan Şam'a hareket etti. yirmi iki Haziran bin yüz seksen iki'de Şam'a vardı.
Sultan Selahaddin Temmuz başında Haçlı yerleşkelerine akınlar başlattı. Bir ay süren bu akınlar neticesinde yüklü ganimet ve esir ele geçirildi. Bu sırada Atabey İzzettin, Sincar sahibi ikinci. İmadettin Zengi ile anlaşarak Halep'i kendisine teslim etmişti. Burada yaşanan mevki değişikliklerinin birçoğunun arası Haçlılar ve Haşhaşiler ile yakın derecedeydi. Selahaddin Eyyubi ise bunlarla mücadele ediyordu. Selahaddin Eyyubi topraklarının kuzeyine ilerleyerek Urfa şehrini ele geçirdi. Sultanın birlikleri Rakka'yı aldılar. Selahaddin ise Nusaybin Kalesi'ne kadar olan kaleleri tek tek ele geçirdi. on Kasım bin yüz seksen ikide Musul'u kuşatmaya başladı. Atabey İzzettin Mesud şehri takviye etti. Eyyubi ordusunu taciz eden Sincar'da ele geçirildi. Sincar'ı ele geçiren Selahaddin kışlamak üzere ordusunu Harran'a getirdi. Maksadı Diyarbakır'ı ele geçirmekti. Selahaddin'i Fırat'ın karşısına atmak isteyen müttefikler Mardin'de toplanmaya başladılar. Selahaddin bunun haberini alınca üzerlerine yürüdü. Bu birlikler dağıldılar. on üç Nisan bin yüz seksen üç günü Selahaddin Diyarbakır'ı kuşattı. Şehrin teslim olması için üç gün mühlet verdi. üç gün sonra mancınıklar bombardımana başladılar. Eyyubi ordusu bir kısım başarılar elde edince şehir yirmi dokuz Mayıs bin yüz seksen üçte teslim oldu. Sultan Selahaddin en büyük hedefi olan Halep üzerine yürüdü. Zira burası surları ve kalesiyle ünlü bir şehirdi ve içeride on bin kadar asker barınabiliyordu. Halep kuşatması başladı. Kuşatmanın kalıcı olduğunu göstermek isteyen Eyyubiler surların önüne evler dahi inşa ettiler. Sur içi ve dışında yer yer çarpışmalar oldu. İkinci İmadettin Zengi, Selahaddin Eyyubi ile baş edemeyeceğini anlayınca kendisiyle anlaşma yapmaya yanaştı. Halep'e karşılık Sincar'ı istedi. Selahaddin bunu kabul etti ve on üç Haziran bin yüz seksen üçte şehre girdi.
Anlaşmanın diğer önemli maddesi de İmadeddin'in Haçlılarla savaşında Selahaddin Eyyubi'ye yardım etmesiydi. Bu da Selahaddin'in sürekli Haçlılar ile savaş fikrini kafasından atamamasıydı. Çünkü Kudüs onun yeminiydi. Halep'in düşmesi en çok da Frankleri etkiledi. Çünkü çevrelerinde işbirliği yapacak kimse kalmamıştı. Sultan Selahaddin Eyyubi Şam'a döndüğünde ordusunu Teberiye yakınlarına sefere çıkardı. Bu seferden yüklü ganimet ve esir elde etti. Selahaddin niyetini artık iyiden iyiye belli ediyordu. Selahaddin Mısır'daki kardeşi El Adil'e Kahire orduları ile Ürdün bölgesine ilerlemesini emretti. Kendisi de buraya sefere çıktı. Bölgeyi ele geçirerek Müslümanları kurtardı. Buradan Kerek önüne geldi. Şehri ele geçirdi ve kaleyi kuşattı. Yedi büyük mancınık ile kaleyi topa tuttu. Kerek sahibi Reynald de Chatillon Haçlılardan yardım istedi. Haçlılar orduları ile Valih denen bir vadide toplandılar. Selahaddin üzerlerine yürüdü. Ancak Haçlılar savaşmak istemediler ve iki ordu anlaşarak geri döndü. Selahaddin Şam'a geldi. Musul'da yine bazı karışıklıklar meydana geldi. Ve Selahaddin üzerine muhalefet açılınca bin yüz seksen beş yılında Sultan buraya sefer ilan etti. Musul kuşatması tekrar başladı. Ancak çevrede dizanteri salgını başlamış, ölüm vakaları artmış, hatta sultan bazı yakınlarını dahi kaybetmişti.
Ramazan ayında kuşatma devam ediyor, Selahaddin Eyyubi oruç tutuyordu. Nitekim bir müddet sonra Selahaddin Eyyubi de hastalığa yakalandı. Sincar'da bulunan ikinci İmadettin Zengi, Musul ile anlaşma için aracılık etti. Musul'da Selahaddin'in adına hutbe okutuldu, anlaşma sağlandı. Musul'un Selahaddin Eyyubi'ye tabi olmasıyla Sultan artık kendisini tamamen Haçlılar ile savaşa verecekti. Selahaddin Eyyubi Harran'a geldiğinde hastalığı iyice arttı. Hatta bir an geldi, hekimler tamamen ümidi kesti. Selahaddin'in hastalığını duyan kardeşleri derhal onun yanına geldiler. Devleti bir müddet onun adına yönettiler. Ancak Selahaddin ölümle göz gözeyken bile devletin selameti için sürekli kardeşleriyle konuşuyordu. Hastalığı biraz hafifleyince onu Halep'e getirdiler. Daha sonra tamamen iyileşince Şam'a geri döndü. Selahaddin burada yakınlarıyla birçok kez ava çıktı. Beyler ve alimler ile yakın ilişkiler kurdu. Haçlı seferleri için kendileriyle fikir alışverişinde bulundu. Bu dönemde tarihçi İmadettin'in yazıtlarına göre çok ilginç bir olay yaşandı. beş yüz seksen iki yılı Şaban ayında miladi bin yüz seksen altı astrologların terazi burcunda altı yıldızın toplanması sonucunda kıyamet kopacağı söylentisi yayıldı ve halk ve bazı yöneticiler de buna inandı. Buna inanan insanlar yer altına tüneller kazarak buraya yiyecek stoklayarak o geceyi beklediler. Altı yıldız bir araya geldiği o akşam Selahaddin Eyyubi yine avdaydı ve gece ateş karşısında kendisine insanların yaptıkları anlatılınca bu insanların akıllarından şüphe duyduğunu söyledi. O gecenin sabahında artık Selahaddin Eyyubi Haçlıların kabusu olmak için hedeflerini tek tek belirledi. Sultan Selahaddin Eyyubi bin yüz seksen yılından itibaren Kudüs Haçlı Krallığı'na karşı askeri üstünlük sağlamış ve bin yüz seksen ikiden itibaren de Franklerle kesin bir sonuçlu savaşa tutuşmak için Kerek üzerine seferler düzenlemişti. Fakat bu mümkün olmadı. Selahaddin Eyyubi Şam'da hastalığını tam olarak üzerinden atmak için mücadele verdiği sırada Haçlılarda çok önemli bir gelişme oldu. dört Nisan bin yüz seksen beşte Kral dördüncü Baldwin öldü. Yerine altı yaşındaki oğlu beşinci Baldwin geçti.
Kendisine ise Trablus Kontu üçüncü Raymond naip tayin edildi. Ancak Kudüs Krallığındaki baronlar arasında çekişmeler başladı. Nihayet Eylül bin yüz seksen altıda Lusignan Guy ve Reynald de Chatillon üstünlüğü ele geçirdiler. Guy kral seçildi. Yeni kral ve yardımcısı Müslümanlar ile yapılan anlaşmayı bozmak ve Selahaddin'e savaş açmak için Reynald de Chatillon komutasında hacıların kervanı basıldı, yağma yapıldı ve hacılar şehit edildi. Bu habere çok öfkelenen Selahaddin derhal Haçlılar üzerine sefer ilan etti. Ordusu toplandı. İlk olarak Kerek Kalesi'ni kuşattı ve etrafı yağmalattı. Esir ve ganimet elde etti. Burada Mısır kuvvetleri kendisine katıldı. Selahaddin, Muzaffereddin Gökbörü'yü keşif ve yağma için akınlara gönderdi. Bu sırada Haçlılar ve en önemli şövalyeleri kendilerine baskın yaptıysa da Gökbörü bunları perişan etti ve galip bir şekilde Selahaddin'in ordugahına katıldılar. Selahaddin bu habere çok sevindi. Eyyubi ordusu Kerek önlerinden on sekiz Haziran bin yüz seksen yedide Teberiye Kalesi'ne doğru yöneldi. Kral Lusignan Guy ile Reynald de Chatillon tüm Haçlı topraklarından asker topladılar ve Selahaddin üzerine yürümek için orduyu hazırladılar. Selahaddin Eyyubi Teberiye Kalesi'ni kuşatma altına aldı. Üçüncü Raymond ise kalede yardım beklemekteydi. Haçlılar Selahaddin'in üzerine yürüyüşe geçtiler. Ancak hava çok sıcaktı ve sürekli Selahaddin'in akıncıları tarafından rahatsız edildiler, ok yağmuruna tutuldular. Bunlar da yetmezmiş gibi bir de Eyyubiler tüm su kuyularını kapattırmış, Haçlılara bir damla su bırakmamışlardı. Havanın sıcağı, Eyyubilerin saldırıları daha savaş meydanına gelmeden Haçlılara ağır kayıplar verdirdi. Selahaddin Eyyubi, Teberiye Gölü ve su kuyuları arasında konuşlanarak düşmanı beklemeye başladı. dört Temmuz bin yüz seksen yedi günü meydana gelen Haçlılar suyun olduğu bölgeye koşunca Eyyubiler tarafından yoğun ok atışına tutuldular. Haçlılar derhal savaş pozisyonuna geçtiler. Hıttin'de artık iki taraf için varoluş savaşı başlayacaktı. Yenilen her şeyini kaybedecekti.
Bu savaşa Haçlılar, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği gerçek haç olduğuna inandıkları kutsal sembolleri de yanlarında getirdiler. Bu Haçlılara cesaret veriyordu. İki ordu birbirine girdi. Savaş bir süre meydanda devam etti. Üçüncü Raymond, Eyyubiler içine bir intihar saldırısına girdi. Çemberi yararak meydandan kaçmayı başardılar. Kalan Haçlı birlikleri vuruşmaya devam etti. Kral Lüjinyanlı Guy askerlere Selahaddin Eyyubi'nin üzerine saldırılar gerçekleştirmesini istedi. Bir müddet sonra Haçlılar Selahaddin'in bulunduğu bölgeye iyice yaklaştılar. Kral son büyük hücum için emir vermişti. Ancak artık Haçlılarda savaşacak takat ve asker kalmamıştı. Eyyubi ordusu Haçlıları adeta bozguna uğrattı. Son olarak gerçek haçın da Müslümanların eline geçmesi Hristiyanların sonunu getirdi. Kral ve Şatilyon esir edilerek Selahaddin Eyyubi'nin huzuruna çıkarıldı. Selahaddin Eyyubi yüzyılın savaşında çok büyük bir galibiyet elde etti. Derhal şükür namazına başladı. Daha sonra esirlerin yanına gitti ve Kral Lüjinyanlı Guy'a su ikram etti. Bu onun affedildiğinin işaretiydi. Ancak Selahaddin Müslüman kervanlarına saldırıp hacıları şehit ettiği için Reynald de Chatillon'u affetmedi. Kılıcını çekti ve elleriyle onun kellesini aldı. Selahaddin Eyyubi beş Temmuz bin yüz seksen yedi'de Teberriye Kalesi'ni tamamen ele geçirdi. dokuz Temmuz'da Akka'ya girdi. Askerler şehri yağmaladılar, ganimet topladılar. Daha sonra burada cuma namazı kılındı. Selahaddin Eyyubi civardaki tüm kalelere komutanları vasıtasıyla ordular gönderdi. Bu birlikler civardaki onlarca kaleyi kısa müddette teslim aldılar. Zira bu civardaki Hristiyanların hepsi Kudüs'e kaçmıştı. Buradaki Müslüman halklar Selahaddin'in gelişini zaferle kutladılar. Yakınlardaki Tibnin Kalesi'nde direniş sürdü. Bu sebepten Selahaddin buraya geldi ve kaleyi mancınıklar ile bombardımana tuttu. Yedi gün sonra kale düştü.
Buradan Sayda'ya girdi. otuz Temmuz'da Beyrut'u kuşattı. sekiz günlük kuşatmadan sonra şehir teslim oldu. Bu sırada Melik el-Adil, abisi Selahaddin'i artık Kudüs'ü kuşatmak için teşvik etmeye başladı. Selahaddin de tüm orduların Yafa'da toplanmasını emretti. Yafa'dan ordu ilerleyerek civardaki tüm kaleleri zapt ettiler. Direnenleri ise esir Kral Lüzinyanlı Guy ikna etti. Selahaddin kale müdafilerini serbest bıraktı. Son olarak Aşkelon'un fethinden sonra artık Müslümanlar Kudüs üzerine yürüyüşe geçtiler. Civar kale ve şehirlerden toplanan ve Selahaddin'in ordusu önünden kaçan asker ve halk Kudüs'te altmış bin kişilik bir kuvvet oluşturmuştu. Bu büyük bir rakamdı. Eyyubi ordusunun tamamı yirmi Eylül bin yüz seksen yedi'de Kudüs önüne gelerek kuşatmaya başladı. yirmi yedi Eylül günü mancınıklar tespit edilen surları bombardımana tuttu. Bunlar ağır hasarlar verdi. Frankler açılan surlardan sık sık dışarıya çıkıyor ve buraları savunmak adına yüksek bir direnişte bulunuyorlardı. Lağımcılar surların altına hendekler kazıyorlardı. Kuşatma sürdü. İki tarafta ağır kayıplar verdi. Ancak geçen zaman Haçlıların aleyhineydi. Bir meclis kurarak şehri teslim etme seçeneğini düşündüler. Sultana elçi gönderip şartlarını sundular. Selahaddin onların gözünü korkutmak için elçiyi kabul etmedi ve doksan bir yıl önce Frankler bu şehre nasıl girdilerse ben de öyle gireceğim dedi. Haçlılar doksan bir yıl önce Kudüs'e girdiklerinde tüm Müslümanları katletmişlerdi. Kuşatma bir müddet daha devam edince şehir orduları komutanı bizzat dışarıya çıkıp Selahaddin Eyyubi ile konuştu. Sultana içeride çok kalabalık bir ordu olduğunu ve ölene kadar hepsinin savaşı göze aldığını bildirdi. Eğer bu savaş son bulmazsa kendi kadınlarını ve çocuklarını elleriyle öldürüp şehri tamamen yakıp kutsal emanetleri yok edeceklerini ve sonra çıkıp sonuna kadar savaşıp Eyyubi ordusunu bitirebileceklerini söyledi. Sultanın yanındaki komutanlar artık savaşmanın gerekli olmadığını ve fidye karşılığında serbest bırakılmasını önerdiler. Selahaddin Eyyubi bu öneriyi kabul ederek Haçlı komutanına durumu bildirdi.
Selahaddin Eyyubi her erkek için on dinar, kadın için beş dinar, çocuk için ise iki dinar ödenmesi şartıyla isteklerini yerine getireceğini bildirince komutan bunu kabul etti. Selahaddin şehre girdi ve Kudüs'te o gün cuma namazı kılındı. Sultan Selahaddin Eyyubi hayatı boyunca Kudüs'ü fethetmeden asla gülmeyeceğini söylemişti. Mescid-i Aksa'nın önüne geldiğinde sultan artık tebessüm ediyordu.